Taş oldu.
Arkadaşmış amına koyayım. Bırak sen agam da şey. Aha ben de şey arbusta kaldım.
Okan. Okan kapısına oturdun Okan.
Tövbe yarabbi.
Okan <laughs> osurmayasın.
Sana şunu gideceğiz.
Okan os.
Dur dur.
Bombaların oradaydı o. Ben nereye gidiyorum?
Yetersiz alan diyor. Al bakayım bir tanesini. Yetersiz alan diyor be.
Dur. Dur ben kuruyorum şimdi. Dur.
Sen kurdum ben kurdum.
Okan çanta çıkacak şimdi, çantaları takacağız sırtımıza.
Okan ne yapıyorsun Okan?
Okan dur, açılacak çanta çıkacak, onu takacağız sırtımıza. Dur. Bir takın şimdi.
Baba. Ne oluyor?
Hadi bakalım alana doğru gidiyoruz.
Ne oluyor baba? Bab babacığım ne oluyor?
Nasıl bak var ya. Ya Okan dolana durma. Doladığın şeyleri, alatları.
Evet.
Dolanan Taner be. Bu da suçu benim üstüme atıyor ya.
Ya,
Oha!
Uçuyoruz.
Nereye ineceğiz? Nereye arkadaşlar?
Uçma.
Alan kapattı. Oo. Biz şuraya konmamız gerekiyor.
direkt şeye. Atlıyoruz hadi. Atlayamıyorum.
Geldi.
Günde beni görünce
Bir de adamlar üstüne iniyormuş. Orada belli arkadaşlar.
öyle olacak sen.
Çok uzak aslında.
Tepede
Marked a
Araba araba.
Tepe tepe.
olmasın da.
location.
Uh, beni çok fena kastı.
Bu adamlar altımıza indi ha.
Onlar bizim altımıza girdi.
Ve itledi de.
Yavaş yavaş. Arkalarından da araba geliyor.
Hadi bakayım.
Arkalarındaki araba döndü.
Solumuzda var dibimiz. Dibimizde var.
Sen önümüzde var ha.
Dibimize dikkat edin. Şu ağacın arkasında.
Bir, bir tane bir tane bir tanesi
Şu ağacın
Marked a
gene dibimize gelmiş.
arkasında.
location.
Öldü o. Öldü. Ağacın orası kaldı. Onu da ben temizliyorum.
Birazcık da farklı. Baba.
Devam devam sarı
Temizleyemedim. Başaramadım. Evet.
Arkadan gelen arabaya mı tutuyor?
Aa, arka geldi.
Oha o ne lan?
Arka arka.
Marked a location.
Dur anne.
Gelmeyin.
Okan tutuyor mu seni kimse?
Yo, içeri girme uğraşıyorum.
Bak enişte tutuyor mu?
Girdim.
Ben gidiyorum ben gidiyorum. Sen yukarısını kolla. Tutmaya çalışıyorum.
Lan çok yedim be. Çok yedim bayıl
Aa,
Bu çok fena sıkıyor ya.
be. Herif iki S üç body yedi bak düşmedi.
Enişte sen şeye ben Taner'e koşuyorum.
boş.
Herif siste enişte, herif siste. Şurada bir yer siste bak, sarı markın orada.
Herif siste de
Sola dikkat edin.
Kokur battı. Baba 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 gidelim baba.
Hı?
kalktın mı sen kalkmışsın.
Hı?
Beran bir dakika oğlum.
Bu sistekiler nerede? Kayada mı?
Sağdaki soldakiler gitti. Soldakiler gitti arabayla.
Burada nereye gitti? Burada nereye gitti?
Çok felaket eğim koyuyor şerefsiz bana ya.
Evet. Ben de çıkamıyorum şu an.
Bunu vurmanız lazım ya. Çok açık veriyor.
Böyle mi?
Ve bunlar felaket oynuyor abi. Şeyi vuranlar bunlar değil mi? Dayıyı vuranlar bunlar değil mi?
Aynen. Okey, ben şimdi bir şey deneyeceğim.
Uf.
Çok iyi.
Uf.
Bittiler değil mi?
Uf.
Bitti bitti.
Uhu. Kayınça kayıt aldı mı kayınça?
Kayıt alıyorum. Kobe, Kobe misin be?
Adamsın.
Marked a location.
Direkt mi öldü?
Baygın baygın tepe.
Watch out!
Hayır, bayıldı. Adam çıkardım gibi vurdu.
Marked a location.
Gördüm. Gördüm.
Hala sıkıyor.
Şu tepede, şu tepede.
Watch out!
Şimdi bana denedi. Yok şeyde var. Yanmış Tesla'nın orada var sanki.
Yok yok, burada tepede adam bak.
Watch out!
Baygın var, öldü orası.
Okan yanmış Tesla'ya gitmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Tepe var tepe.
Watch out!
İşte ben de bundan korkuyorum.
Oo.
Kaskım hiç yok ya. Adamlara mı verdi gene onu?
Yanlışlıkla bomba atıyordum sana biliyor musun? <laughs>
Evet, evet. Kaç oradan be, kaskım yok.
Bizden hariç iki kişi kaldı.
Yatamıyorum ben.
Onu yıkayalım da bari giyeriz de diyor.
Üç sisim bir şeyim var. Alan bir yan.
Benim ben sislerimin hepsini sana kullandım.
Ya ne yaptım be işte.
Bende bir tane sis var.
Adam smoke çaktı. Ya beni vuran buydu. Çok iyi.
Onu yanlışlıkla aldım.
Boş ver, yanlışlıkla yanlışlıkla.